Geldi. Çiçi köye geldi. Daha gitmek yok. Kimse evlenmesin, nişanlanmasın, değil mi Nisa? Yeter. Bir baktım bunlar küçük küçük arkada dikkat.
Ay.
Bunlar küçük küçük kakalar yapmışlar. <laughs> Şuna bakın. Şuna bakar mısınız? Şuna bakın. Of of. Bunlara bunlara e, kum kabı aldım. Bunlara kum kabı aldım. Odaya koyacağım ya kedi odasına. Oraya bir de güzel battaniye sereceğim. Bunlar büyümüş, bir de mama aldım. Kuru mama aldım. Küçük yavru kedi maması. Allah'ım. Dışarıda çıkalım. Kimler varmış? Şimdi girdim arkadaşlar. Şimdi üç vasıtayla ancak köye ulaşabildim. Allah'ım ya Rabbim. Şans. Şans, ne yapıyorsun annem sen? Şans kuzum. He. He. Leyla. Leyla. Haydut. Ay çavuş. Haydut bugün gitmemiş. Simavlı gitmiş mi Nisa?
Haha evet.
Allah Allah.
Sabah geldiğimde yoktu.
Baksana şunlara. Gözleri yerime. Gel, gel seveyim. Hmm. Hava böyle esiyor gibi. Melle. Aşkım Melle, gel aşkım gel. Annem. Ne yaptın annem sen? Sen beni özledin mi? Melle. Melle'ye bakar mısınız? Kim o be, çavuş mu?
Evet. Ay, hayır haydut değil mi?
Haydut. Melle, mamoş. Mışıl mışıl uyuyorlar. Kakaları yapmışlar, kokutmuşlar. Her yerleri kokutmuşlar, her yerleri. Bunlar var ya bunlar. Bunlar çok tatlılar. Suratlarını yediklerim. Ha? Suratlarını yediklerim. <laughs> Uyuyor bir de. Annem, bunlar sağ sola kaka yapmış. Ben bildim bile de. Kum kabını aldım. Gene iki gün hava soğuyacak. Neyse iki gün gene benimle olsunlar da. Sonra kedi odasına. Çuf çuf. <laughs> Bir de halı falan sereceğim oraya. Bir hava alalım ya. E, topladım. E, valizimi falan. Sekiz oldu saat. Yedi yemek yedik Nisa'yla. Ortalığı topladım. Aha yağmur başlamış. Şans nerede? Hissettim bir yağmur havası vardı.
Mahmure in, in aşağı anneciğim, kapıdan gir gel. Şans gel oğlum. Ay çok güzel hava. Ağaçları kırma tamam mı benim dombiş oğlum? Tıpıtık tıpıtık oğlum. Sen bugün işe niye gitmedin? Şans. <laughs> Uy, her yerden de bağırıyorlar. Anam! İnin aşağıya. Nisa acaba annen de geliyordur şimdi. Bu annem de. Tamam bu annem de. Na, <laughs> yalan.
Anne.
<laughs>
Annem gerçekten annem.
Nereden anladın be? Sarı inekten mi? Hepsi sarı değil, lacivert çünkü değil mi? Sizinkiler sarı, öbürlerinki lacivert. Anladın mı? Sarı mı hepsi?
Sarı olunca tanıyorum.
Yalan. <laughs> Hepsi sarı zaten ineklerin.
Bazen. Bilmiyorum ki, emin olamadım.
Hadi içeri şans.
Bilmiyorum ki.
Gel.
Yağmur çiliyor.
Hadi. Al bunu. Hava almaya çıktım. Nefes alayım dedim dışarıda.
Çok güzel yağmur da yağıyor.
Ha, şöyle küçük küçük yağınca hoşuma gidiyor. Burayı bir kafama göre bir planım var buraya.
Gel.
Bu hani böyle girişlerde kırmızı yeşil halılar oluyor ya, onlardan sereceğim. Görüntüsü güzel olsun diye. Alacağım. Şunları da yeşile ya da ha, bunları kırmızıya boyayacağım. Buraya da yeşil giriş yapacağım. Çünkü burayı değiştiremeyeceğimize göre ondan alacağım metre işi. Kaç? Anam! Anam! Nisa Dombili gelmiş miydi hiç?
Hı hı, bir kere geldi.
Hmm.
Babam gitti.
Bakayım Dombili. Aman. Gel.
Yani geldiğinde
Ay ay. <laughs> Gel oturayım. Aha girmiş içeri. Sıkıştırma. Oh be, köy gibisi yok vallahi ya. Gerçekten iyi ki de köye geldim. Ha bir dakika telefon.
bir dayak yer sonunda.
<laughs> Aa, senin tasman nereye kaybolmuş? Tasma aldım iki tane. Zeytin de kaybolmuş. Şansa da taktım. Çok güzel.
Ay zeytinli gece ya. Gece.
Yok ya bu zeytin.
Hayır gece.
Allah Allah.
Gece.
Ha zeytin içeride çıktı.
Evet.
Ay gece sen bir şişman değişiktin aslında. Çok aynı oldunuz. Ha bunlara bakın Allah'ım, ben ne yaparım onlara. Hah. Kuma alıştırmalıyım onları. Nisa şunu bir tutar mısın?
Aha.
Zeytin gecenin şeyi uzak. Ver. Aman geniş bir salladım kafadan uyduruyorum ya. Çıkartmasın kafasından. Ne oluyor? Bırak çocukları. Heh, hadi. <laughs> Sen bir şey yap, ben şunları bir şey yapayım. Kaka yapma yerini göstereyim. Gel.
Bitireyim mi?
Gel. Gel Zeytin. Zeytin. Heh, göster anneciğim bunları. Heh.
Kumunu yaptı, yapsın anne. Ah ah, bir tane çek yakından onu. Üstten şöyle çek. Aha.
Yapıyor, öğrendi vallahi.
İki saniye. Ya bunlar var ya, doğaüstü bir şey bunlar ya.
Ee, yapmıyor değil mi?
Öğreniyor. Kaş, kazıması gerektiğini.
Aa, kazıyor.
<laughs>
Vallahi ne kadar akıllı çocuklar var. Aa.
Kum yenmiyor yalnız o.
Şurada şu kenar var ya Çiğdem abla.
He.
Oraya böyle kazıyorlar.
Ne yapsın?
Sanki şey yapıyorlar. Oraya gidiyorlar, tuvaletini yapıyorlar.
Yapsın.
<laughs>
Hadi kaka zamanı. Kakası olan yapsın.
Aa, yaptı mı Gümüş? E şans sen oraya maydanoz alma.
Şansın tasmasını çek.
Evet, çok tatlı değil mi? Çok güzel.
Şansı istersen sen girme tabii ki.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Anam, anam dümüş karıştırıyor. Ah İstanbul'daki gümüşü görseniz, prenses prenses. Çok güzel. Kızımı sevdim sevdim, benimle yattı.
Ay.
Ne yapıyor?
<laughs>
Çiş yaptı. Sen niye yere? Çiş yaptı. Çiş yaptı. Versene. Bakayım. <laughs> Çişini yaptı. Şşt bacım. <laughs> Nisan. O kum yenmiyor. Şaban. Tuvaleti varmış.
Çiğdem abla sen yokken e, Gümüş e, şu senin ayakkabılarına ve ayakkabıların içine giriyor. Orada duruyor, ben e, şey yapıyorum. Gelince de böyle ıslak oluyor o terlikler.
Çiş mi yaptın lan sen benim şeylerimi?
Evet, bilmiyorum ki.
Spa.
Vallahi e, ben nereden geldiğini anlamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum.
<laughs> Odun şey kül kabına girmiş bir de. Ay gümüşe bak, bravo. Kaka da yapacak anlaşıldı.
Öğrendim. <laughs>
Maşallah.
E zaten orası şey, burası kum gibi böyle bunları yapıyorlardı.
Oo işte dümüş pıt pıt yaptı.
<laughs> İşte buralara da kesin gümüş mü yaptı?
Hepsi yapmıştır ama aferin ona.
Evet. Abi.
Gümüşün kakası geldi, yapmış. Yaptı şimdi.
<laughs> Burada öyle şey yaptılar. Böyle kazıyorlar Nisan, gümüş hepsi. O ses nereden geliyor diyorum. Bakıyorum burada patilerinde şuraya şey yapıyorlar.
Tabii gizli alanlara yapıyorlar ilk etapta.
Tırmanıyorlar. Evet. Biri gezerken yoruldu herhalde, ortalık yere yapmış şuralara.
Tamam tamam.
O yeşil şey herhalde.
<laughs> Kızım benim kakayı yaptı. Şu anda kaçak kendi başına gelin güvey oluyor.
Bir şeyler olacak da artık ben de kaynayacağım. Şimdi çok Ama bence saldıramaz.
Nisa diyor ki bir şeyler olacak da arada ben kaynayacağım diye bir.
Aa, bir şey yapamaz.
<laughs>
Ha, e, çavuşa bir şey yapamaz. Bence.
Kanatır yüzünü sadece.
Evet. Sadece aruu der orada.
<laughs>
<laughs>
Çavuş da şu anda kuru e, mama yiyesi geldi.
Mama yiyor.
Yağmur geldi gelecek. Gene onunla uğraşıyor. Ay şu gelinciklerin ne kadar güzel şuradakiler.
Evet.
Başım ağrıyor ya.
Çok güzel.
Ah, İnsan arkasında.
Evet, burada duruyor böyle.
<laughs> Bir yapayım seni diyecek.
Merhaba. <laughs>
Yalayacak şöyle şıpır şıpır.
Merhaba.
Hisar'a bakmıyor inadına.
Pati.
Pati. Haydi Pati. <laughs> Çok kültürsüzsün ya.
Geliyorum. Evet. Umurumda da değil.
Hiç e, komut almıyor.
<laughs> Evet. Veriyormuş.
Ne diyorsun kızım diyor. Baş, başındaymış.
<laughs>
Derdin ne kızım diyor.
Şey, duyguları.
Isınmamı mı istiyorsun? Bir kırt alayım mı?
Merhaba. Hadi. Hadi.
Zavallı hiçbir şey anlamıyor.
Böyle bakıyor. <laughs>
Kulaklar aşağıda.
Duyguları darmadağın.
<laughs> Kaçak.
Orada saklandı oraya.
Heh.
Ay, Allah.
Aman! Aman! Dombili arada kaynadı.
Ay. Evet, şu anda sinirli zaten. Allah çok iyi. <laughs> Öbür günlerde başka alemde.
<laughs> Burada başka şeyler oluyor.
<laughs>
Şans hadi gel. Nisa şey gelmiş olabilir.
Simon.
Evet, Simoş'umuz geldi ee, ve artan yemekleri hemen yeniliyor gördüğünüz gibi. Hiç çok önemli. Geceyle Dombili hapı hapı yiyorlar şimdi onu. Ee, bir daha kimse nişanlanmasın, evlenmesin falan <laughs> diyorum ama <laughs> tabii ki güzel olaylar olsun ama çok zor benim için gitmek. Ondan sonra ee, ben seni yerim, bir numaralar çekti şans ama aman kızlara tavırlar. Valla köy gibisi yok.
Artist.
Aman çok iyi. Vallahi çok iyi. Benim kızım gel. <laughs> Kız gel. Çetin. Çetin'im. Ondan sonra şu ışığımız da sönüp yanıp sönüp duruyor.
Ee, çalışmayıp evde oturanlar için çok gereksiz bir ortam gerçekten İstanbul'u. Hiç çekmeye gerek yok. Ee, doğayla iç içe olmak ayrıca bir güzel bir dünya. Her gidip geldiğimde tekrar tekrar iyi ki de gelmişim diyorum. Ee, özellikle ailem e, gidip geldiğimde e, keşke pişman oldun mu, pişman mısın, hani köyde durmaktan sıkılmıyor musun diye böyle bir merak'a giriyorlar ama hiç tasaya gerek yok. Hiç öyle bir şey hissetmiyorum. Gayet iyi hissediyorum çünkü tamamen bir e, kısır döngü şehirde yaşamak. Çünkü yani e, hep bir sürekli alışveriş telaşınız. Tabii burada da alışveriş yapıyoruz ama karnımızı doyurmak için böyle e, yani ufak tefek şeyler. Hani e, nasıl söyleyeyim, çok farklı. E, velhasıl öylesi ya da böylesi bir şekliyle benim için e, bu yaşam kesinlikle ideal. Işığımız sönüp duruyor ama kusura bakmayın. E, sensörümüz niye bu kadar çabuk hızlı dönüyor, sönüyor bilmiyorum. Karanlık olmaya başladı. Bu esnada da çekim yapayım dedim. Şuraya geçelim. Şurada bir curcuna var. <laughs> Şuradaki ama buradaki gelinciklerin de güzelliğine baksanıza, çok güzel yumak yumaklar.
Bir de yerine de oturmuşlar.
Nereye?
Bir de yerine oturmuşlar yani oraya.
Tam etrafına.
Evet. Hoş ya, oraya yapışmışlar.
Ha? Evet. Burada kaçak, zeytin dombili ve şans var. Şansa yeni tasma aldım. Çok sayıda kaybetti tabii ki. Ee, aldık bakalım. Bu esnada da gece de kaybetmiş. İki tane almıştım, fazla olsun dedim. Belki bebeklere takılır falan dedim ama onlara kalmadı, olsun. Yağmur böyle çiseliyor. Hafif hafif. Çok güzel yağıyor. Bayılırım bu yağmura.
Bir de hava da böyle çok güzel.
Çok güzel. Tam kıvamında değil mi? Ne esiyor ne şey yapıyor değil mi?
Evet, çok güzel, sıcak.
Evet ama gelirken birçok hava çeşidi gördüm. İstanbul'a gittiğimde İstanbul full yanıyordu dün. Önceki ilk gittiğim gün aman Allah'ım kaynıyordu. Sonra yolda gelirken Bursa'da da çok yanıyordu. Sonra soğumaya başladı. Değişik değişik havalar vardı yani. Ee, burada yarın yağmur var ama yüzde altmış beş muhtemelen şansıma. Ben yağmurda biraz zorlanıyorum. Biliyorsunuz kediler çamur yapıyor. Hava iyi olunca rahat oluyorum.
Ama bu sefer çok şey, çamur bil, e, o kadar şey gelmediği için çamur yok yani.
Bugün değil ama yarın olur neyse. Yarın çok yağacaksa çamur olur.
Evet. Aha, o zaman olur.
Şimdi işte bir iki gün biraz havada düşüş olacak. Sıcaklıkta düşüş olacak. Ondan sonra gene normale döner herhalde. Ee,
Evet.
<laughs> korkuyor değil mi?
Korkuyorum şu anda.
Ondan sonra e, kedileri şey yapacağım, bebekleri öbür odaya almayı planlıyorum. Isınmaya başlıyor. Kum kabı aldım, mamasını vesairesini. Oraya bir de halı sererim. Her yerde. Çünkü bu da size göstereyim mi? Ama çok. Şimdi bu da yemek.
E, bunlar aynı.
Onda ne? Aynı.
İki, iki kardeş tabii canım. Onların biri doğum yaptı ama nereye götürdü bebeğini hiç bilmiyorum. Onların bebekleri oluyor ama ne yapıyorlar hiç bilmiyorum. Ölüyor mu? Samanlıkta doğuruyorlar ya. Oo bacım. Siz. Abo birisi çiş yapmış hemen buraya. E ben şimdi değiştirdim ama. Ama
Aa çok yapmış bir de.
ama yani bu çarşafı yeni değiştirdik. Çok küstüm size.
Yani mahvettiler.
Yani ben çok küstüm. Ama bunun tarifi yok, çok küstüm. Yukarı gidip bir şey mi alacağım sizin için? Ay, onu tuvalet zanneden hanginiz lan?
Evet. Oraya kum koyduk buraya. Buraya yapsanız. Ama öğrenirsiniz zamanla da. Orayı mahvetmişsiniz yani.
Ah, yayamaz. Hemen yukarıdan bir iki havlu getireyim. Bunların ayrı şeyleri var. İyi oluyor. Fazlalık malzemelerim var. Seriyorum, yıkıyorum işte. Ait onlara. Patı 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 patı. Şimdi çıkacağım yukarıya. Bir tane kullanmadığım banyoyu depo gibi kullanıyorum. Orada eşyalarım var. Ama bana kötü bir sürpriz <laughs> yaptınız. Çarşafı daha yeni sermiştim. <laughs> Hanginiz yaptınız uşağım? Bu, bu yapmadı çünkü o gitti kuma yaptı.
Evet. Gümüş yapmadı. Şu üç kişiden biri.
Şunu koysana Nisa. Şu, şu, şu Nisan'ı koyar mısın bir tuvalete?
Bir bakalım.
Koydun mu durmuyorsa onun tuvaleti yok demektir. Bak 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 bak. Gümüşe bak.
İnce.
Yiyor. Ne inceliyor?
Yiyor mu?
Kumu yiyor. Saçma saçma işler yapıyor. Şşş.
Oraya, şuraya altına giriyor, bir şeyler yapıyor. Yalıyor bence.
Hayır. O bu karıştırılıyor böyle böyle. Şşt. O yenmeyecek Şaban. <laughs> Kız yeme oğlum. Yiyor lan, sıpaya bak. He. Yok artık, aç bıraktık ya seni. Ondan yiyorsundur. Ben, dur yavru kedi maması koyayım ona. Dur. Nisan, Nisan yemesin şunu. Bak sen ben. Heh, tamam çıkartayım en iyisi. Diğerlerini dene bakalım ben gelene kadar. Ben bir bebek maması getireyim.
Tamam.
Ay anasını bunları var ya kesin.
Aa, şans bence.
Bakın bebişlerin mamasını koydum. Onlara bir tık daha kaliteli bir şey aldım. Daha yeni mamaları olduğu için. Ee, farklı bir şey gelmiş.
Ben beni çekebilir misin? <laughs>
Hayır. Ay yüreğime indi. Yeter, yoruldunuz beni. Şans hayır ya. Dışarıya sizin kendi mamanız var. Tiplerine bakın ablaları.
Şu an korkuyorum, pati yapacak.
Yapmaz.
Yapıyor.
Az bir önce onlar yesin de yersiniz.
Zeytin.
Hayır Zeytin.
E siz gidin mamanızı yiyin.
Çok yağmur başladı. Başka dışarıda kimse var mı? Defterine iyi ki bulaşmıyorlar Nisa senin.
Yani ilk defa şu anda şaşırıyorum, hiçbir şeyim bozmuyor. Bebeklerin başlarında. Ya sen ne yapıyorsun?
Mamuş! Yağmur başladı.
Zeytin ben,
Ben, ben yukarı çıkıp bir şey getireyim, örtü.
sen bence onlar yiyecek.
Yiyecekler. Koy annesi, bir rahat koy. Sen onu bir lokmada bitirirsin kızım ya. Aman yesin bırak Nisa ya. Uğraşılmaz bunlarla. İnat. Neyse ama o çocuklarına izin de veriyor bak. Şans vermez.
Şans abimiz giriyor.
Ay bak Canaca. Bak Canaca. Ya köpek maması yerler. Alakası alakası her şeyi yiyorlar.
Yani, evet, köpekler kedi maması, kediler köpek maması yiyor.
Bu emziriyor değil mi artık hala bunları?
Bazen şu uyuduklarında emiyorlar.
He.
Uyuduklarında ya da yattıklarında.
<laughs> Ben getireyim bunları havlu. Aman ablalar, aman abiler. Biz kuru mama yedik. Şimdi bir sütle şöyle yumuşatalım mı? Annemizin sütü olmazsa olmaz. Tiplere bak. Hii. Biraz bilmece gibiler ama oradalar, hepsi çok tatlılar. Allah'ım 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 Allah'ım, çok ballılar, çok güzeller. Kuru mama tabağı bitti artık. Küçükler mi yedi, büyükler mi yedi? Böyle bir karışık yani. Şöyle havlumuzu koyduk. Bakalım ne kadar dayanacak. Galiba bir alıştırma süreci başlıyor. Allah'ım ben ne yaparım sizi, yoğurmalara bak. Göstereyim. Nerede? Tipe bak tipe. Ne var? Çekiyorum. Göz kırpma bana. Elini görüyor musun? Şu sol eli dayanmış. <laughs> Bırak. Bırak içeceğim annemi. Süt içecek annesinden. Süt içecek annesinden. Of benim güzel çocuklarım. Ay, çok güzeller bunlar, çok tatlılar. <laughs> Evet. Çiçi evine kavuştu. Bebişlerine kavuştu. Bebişleri annesine kavuştu. Nisa özgürlüğüne kavuştu. Bir sürü kavuşmalardan oluşan bir gündeyiz bugün. Değil mi?
Evet, yarın okuluna
Yarın okulunda da kavuşacak. Biraz <coughs> yapıyor.
Çünkü sınavlar var çok zor.
Şans da bir yeni takısına kavuştu. Annesi ona böyle bir şey aldı. Tabii ne kadar dayanır onu bilemeyiz. Bu şans meselesi. Bakayım şanscığım. Kulakların pasaklılıktan bakılmıyor. Uh! Şöyle güzel bir görüntüyle sizlere veda edelim mi? Ne kadar tatlılar. Allah'ım ne kadar özel güzel yaratılmışlar. Şans da şebeklik yapıyor. Maşallah deyin kuzularıma. Ana oraya biri çiş yapmış Nisa. Gördün mü?
Evet, çok kenarda değil mi?
Baksana şuraya.
Evet.
Yeni yeni.
Evet.
<laughs> Oh, mis gibi dedi Nisa.
Aa, mis gibi. <laughs> Şaka yaptım ya.
Oh. Ama artık ne yapacağız? Sizi kedi odasına çocuklu, bak siz kedi odasına çocuklarım. Burada kum var. Kumun içine yapıyorsunuz. Çişinizi ke- yapın. Aa. Evet, yeni bir eğitim maratonumuz başladı. Allah'ım ya Rabbim, ben yaşlanıyorum. Bana bunları yapmayın lütfen. Lütfen bana bunları yapmayın. Her neyse. Neyse. Tekrar köye adapte olalım lütfen. Ben bir hayvan bakıcısıyım. Ben bir kedi, köpek. Tüm beslenecek e, canlılara bakıcı görevdeyim. O yüzden kendi görevimi unutmamalıyım. Şehre gittim diye böyle şeyler olamaz. Evet. Yarın görüşürüz. Ben bir şu köşeyi bir temizleyeyim. Oradan bir su sel geliyor şu tarafı doğru. Hemen onu bir yakalayalım, temizleyelim. Bu şebekler de memelerini emiyorlar, annesini emiyorlar, sütlerini. Onlar uyuyacaklar şimdi. Yarın sağlıkla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.